Tarih sıkıcıdır diyenlere bir cevabımız var. Gelin bir de bizden dinleyin. Merhaba, ben Ebru Can. Keçiören Nazmi Arıkan Fenbilimleri Anadolu Lisesi'nde tarih öğretmeniyim. Bizim sınıflarımız bazen bir saray, bazen bir savaş alanı, bazen de bir müze salonu. Biz burada sadece sınıf içerisinde değil, hayatın içinde de öğreniyoruz. Çünkü tarih sadece kitaplardan değil, gezip görerek, yaşayarak öğrenilir. Çanakkale'de duyduğumuz sessizlik, Kapadokya'da gördüğümüz taşlar, Ayasofya'da hissettiğimiz tarih, bunlar kitaplarda yok. Biz geçmişi sadece anlatmıyoruz, yeniden hissediyoruz. Sadece şehir dışı değil, Ankara'nın kalbinde de iz peşindeyiz. Anıtkabir'de Atatürk'ün izinde yürüyor, Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde medeniyetlerin izlerini sürüyor, M T A Tabiat Tarihi Müzesi'nde geçmişin doğasını keşfediyoruz. Çünkü bizce öğrenmek sınavdan sınava değil, hayattan hayata olmalı. İşte bu yüzden biz burada tarihi hayata katıyoruz. Keçiören Nazmi Arıkan Fenbilimleri Anadolu Lisesi'nde sosyal etkinlikler dersin devamı değil, yaşayan bir eğitimdir. bin dokuz yüz altmış beşten bu yana herhangi bir sonuç için değil, en iyi sonuç için fen bilimleri.